Merhaba arkadaşlar. Dün Van ve Elazığ depreminin ardından bugün de yine Elazığ'da çok büyük bir deprem oldu maalesef ki. Maalesef ki diyoruz ki ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce bu tarz sıcak gelişmelerin haberlerini son dakika duymak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Destek için de aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Hadi şimdi hep beraber Elazığ'daki deprem için ayrıntılara bakalım. Saat 9.37'de merkez üssü Elazığ olan 5.3 büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklanıldı AFAD tarafından. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Elazığ'daki deprem şu ana kadar olumsuz bir durum yok. Tüm ekiplerimiz sahada taramaya devam ediyor açıklamasını yaptı. Ayrıca yapılan açıklamada Elazığ merkezde saat 9.37'de 5.3 büyüklüğünde 15.94 kilometre derinliğinde bir deprem meydana geldi. Şu ana kadar olumsuz bir durum yok. Tüm ekiplerimiz sahada taramaya devam ediyor. Bilgilendirmeye devam edeceğiz açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamalarda herhangi bir hasar kaybının olmadığı bildirildi. Şirin detaylar için bir şekilde bu tarz gündem videoları için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ancak şu anda görüyoruz ki Elazığ'da olan depremde şu anda bir can kaybı veya bir mal kaybı yok. Ve saat 9.37'de, sabah 9.37'de 5.3 büyüklüğünde bir deprem geldi. Deprem meydana geldi daha doğrusu ve bu deprem 15.94 kilometre derinlikteydi. Herhangi bir kötü bir can kaybı yok ve aynı şekilde mal kaybı da yok. İnşallah bu şekilde atlatırız. Tüm vatandaşlarımıza Allah yardım eylesin diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz son dakika haberler ve sıcak gelişmeler için kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Maske, mesafe ve temizlik kuralına uymayı unutmayınız. Görüşmek üzere diyorum.